Evet arkadaşlar, bugün son akşamımız. Tek başıma çıktım. Bizimkiler evde. Çok yemek yedim. Biraz yürüyüş yapmak istedim. Bugün ipin ucunu biraz kaçırdık. Evet, burayı size göstermiştim. Luna Park. Türkler eğleniyor, gençler eğleniyor. <clears throat> Ay. Şurası karanlık, dönelim. Evet arkadaşlar, bu zaman zarfında günlerimiz çok güzel geçti. Her şeyi size çekemedim maalesef. Bazen şarjım bitti. Bazen çekmedi. Ama Kuzuluk'a gelmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Gerçekten kafa dinlemece bir yer. Yani şehrin gürültüsünden kaçmak için en güzel fırsat. İstanbul'dan 2,5 saat falan sürüyor. Hatta daha erken de gelebiliyorsunuz. <clears throat> Yarın inşallah yolculuğumuz başlayacak. Tekrar İstanbul'a dönüş arkadaşlar. Zaten belirli bir zaman zarfında sonra sıkıyor insan. Yani 15 gün insan tam geliyor. Ya bir de buranın şu özelliği var arkadaşlar. Kaplıca sularının gerçekten yaradığını hissettim. Bacaklarımdaki kronik o rahatsızlık, ağrı sanki yok oldu arkadaşlar. Yani yürümem daha böyle rahat. Ne bileyim, kuş gibi oldum sanki. Cilde de çok büyük bir yararı var. Cildiniz daha güzelleşiyor. Bir de havası da İstanbul kadar nemli değil. O güzelliği var. Burası da böyle çay bahçesi. Millet semaverler alıp çay içiyorlar.
Öyle. Gideceğiz diye tabii ki burukluk da var arkadaşlar. Gittiğiniz yere alışıyorsunuz. Ne bileyim. 3 günden sonra orası sizin memleketinizmiş gibi oluyor. Bir de beğendiyseniz ona keza günlerin geçmesini istemiyorsunuz. <laughs> Hele ki son akşamları zaten sindire sindire geçiriyorsunuz. Eğer manzara varsa manzarayı sindire sindire, işte banyoya gireceksiniz, banyonuzu öyle uzun tutuyorsunuz. Son gün ya. Her güzelliğin bir gidişi oluyor işte. İnşallah İstanbul'da güzellikler bizi bekliyor olacak. Ay. Şunlardan denemeye kalkışsam herhalde ellerim kırılır diye düşünüyorum. Geçen de buradaydık arkadaşlar. Yok, burada değildik, pardon pardon. Burayla karıştırmıştık hatta. Burası değil. Burası da çok güzel bir çay bahçesi. Öyle tek tek çay almıyorsunuz da semaver şeklinde alıyorsunuz çayınızı. İşte 2 demlik, 3 demlik olarak. Ay. Kuzuluk çok güzel bir yer. Yani benim çok hoşuma gitti. Köyleri olsun, insanları olsun. Çok sevecen, cana yakınlar. Bizim Karadeniz'in insanlarına benzettim. Hiçbir yabancılık çekmedim açıkçası.
Oha! Efe oradan buraya atladı.
Bir akşam yürüyüşü yapalım dedik. Dedim daha doğrusu. Çünkü sanırım aşırı yedim bugün ya. Yani mide de küçüldü. Aşırı yiyince de bayağı bir şişkinlik oluştu midemde. Pişman oldum sonra da ama iş işten geçti. Yani fazla yemek bana hiç yaramıyor arkadaşlar ya. Vallahi billahi ya. Keşke diyorum aç kalsaydım, yemeseydim ya. O derece.
Az önce insanlar yok, kalabalıklaştı. Şöyle bir yürüyelim bakalım. Böyle çeşmeler görebiliyorsunuz yol boyunca. O çok güzel, şirin. Böyle şirin bir yine sokağı var. Fiyatlar çok uçuk değil. Yani şu yeni üzerine olan yerler. Bakın dondurmacımız da buyurun yaptı. Şovunu yaptı. Böyle şirin bir kasaba diyelim. Burada şu dikkatimi çekti. Cami çok burada arkadaşlar. Yani çok güzel, yani hoşuma gitti böyle. Yol boyunca camiler görüyorsunuz. Biraz da burası mutaassıp bir yer. O da güzel. Yani gecenin karanlığında böyle tek başınıza bayan olarak yürüyebilmek de güzel bir şey. Kimse kimseye bakmıyor.
Her yerde bir tek burada gördüm ben. Çoğu yerde yok.
Dediğim gibi havası çok güzel. Dağların eteklerindeyiz. Dağlardan öyle güzel esinti geldiğinde öyle güzel kokuyla beraber geliyor ki arkadaşlar. Yani muhteşem. Burada da böyle karadut şupları falan. Burada bir BİM'imiz var. Onun hemen karşısında 101'imiz var. Ondan sonra yine böyle lokantalar, balık etli lokantaları falan. Izgara. İlk geldiğimizde biz şuraya girdik. Çınaraltı pide çeşitleri olan yere. Fena değildi, güzeldi. Güler yüzlüler. İlk geldiğimizde işte şu insan, şunların oturduğu yerde biz oturuyorduk. Fiyatlar da böyle arkadaşlar yani. Bence güzel yani, makul fiyatlar. Hemen karşısında Balıkçı Hüseyin var. Burası da güzel, nezih. Böyle işte arkadaşlar, bakın camisine.
Şu caminin ilerisine hiç yürümemiştim. İlk defa şimdi sizlerle yürüyorum. Burası da böyle Kuzuluk Kaplıca cami inşaatı. Ama bitmiş gibi. Herhalde içi kaldı. Muhteşem görünüyor. Böyle arkadaşlar, burada da herhalde tek başıma yürüyemeyeceğim gibi geliyor çünkü sessizleşti. Bakın böyle hep iki katlı, üç katlı, hep o tür evler var yani. Bu da çok güzel. Benim çok hoşuma gidiyor. Bakın şu evin güzelliğine. Tek başına ortada. Oh! Bütün her yer benim dercesine ortaya yayılmış. Yöresel Lezzetler diye bir lokanta varmış. Burada ilk defa görüyorum. Çünkü ilk defa geçiyorum burada. Ay. Bence artık dönelim çünkü ıssızlaştı arkadaşlar. Oh. Şu anda bile öyle güzel ki hava. Berrak, temiz. Dün de şeye gittik. Neresiydi orası? Akyazı'ya gittik. Burası Akyazı'ya bağlı Kuzuluk. Canımız söylemesi ayıp lahmacun istedi. Ben de buradan araştırdım. Hanoğlu ya da Hancıoğlu muydu? İkisinden biri. Buradan baktığımda güzel yorumları olduğunu gördüğüm yer. Gittik. Hakikaten de güzeldi lahmacunu. Çok da güzel ilgilendiler. Hancıoğlu'ydu herhalde ya. Yani gelince buraya gidilebilecek güzel bir aile işletmesi. Fiyatlar da makuldü.
Şu anda geri döndüm. Kaplıca istikametine doğru. Ay, insanlar yine bu saatte fır çekiyor maşallah. İnşallah Rabbim tekrar getirir beni buralara. Ben çünkü bir 20 sene sonra geldim tekrar buralara. Burada bizim devremiz vardı, devre mülkümüz. Onu sattık. Satınca da yani bayağı bir gelmedim. Görmemiştim buraları ama gerçekten yani şu hali gelişmiş hali arkadaşlar. Şu an bir telefonum çalıyor. Az sonra görüşürüz.